Herkese merhaba. Bir videoda yine birlikteyiz. Bu videomuzun konusu benim çok sevdiğim dizilerden bir tanesi. Yani en sevdiğim dizilerde ilk on içerisinde yer alır. The Leftovers. Ee, dünya nüfusunun bir şekilde işte yüzde ikisinin birdenbire böyle ortadan kaybolması. Yani Marvel'da görüyoruz ya. Böyle e, Thanos elini şıklatıyor da kayboluyor. Burada da o şekilde dünya nüfusunun yüzde ikisi bir şekilde kayboluyor. Bundan sonra Leftover geriye kalan işte geriye kalanların yaşadığı dramları filan bunları izliyoruz. Ama olay yani kaybolma maybolma filan yani bu arayışlar da tam değil. Dizinin bir dramı var kendi içinde. Ya inanılmaz güzel. Bütün karakterler ayrı ayrı işlenmiş. Justin Theroux var. E, Liv Tyler, Liv Tyler var. Carrie Coon var mesela. Bu oyuncular Margot Qualley ile oynuyor. İnanılmaz oyuncular var. Ann Dowd var mesela, müthiş bir oyuncu. Nasıl ödül aldı mı almadı mı tam emin değilim şu an ama alamamıştı galiba. Yani bu diziyle ve ödül almayacaksa neyle ödül alacak? Gerçekten çok ilginç. E, dizi fazla yayınlandığı zamanlarda o kadar fazla ses getirmedi ama daha sonra internet dünyasında izledikçe insanlar çok sevdiler diziyi. Yani çünkü işlemediği şeyler yok. Mistik olayları da inceliyor dizi, işliyor. Ama bir yandan işte e, kendi içinde dediğim gibi yani bir dramı var. Karakterler kendi iç dünyalarında yaşadığı psikolojik sorunlar, e, arayış içinde oluyorlar. Mesela çaresiz kalıyorlar. Bu çare bekliyorlar kendileri. Yani çok acayip. E, aşk var dizide en önemlisi. E, mesela Justin Theroux Carrie Coon'a aşık oluyor bir şekilde. E, ve onu çok seviyor. Bu ikilinin birlikte bir aşkları oluyor ama işte önlerine çıkan engeller oluyor. Justin Theroux bir polisi oynuyor. Babası da bir polis. Ee, işte ondan çok beklentiler oluyor. O işte o beklentileri yeterince karşılıyor mu, karşılamıyor mu? İşte onları diziyi izledikçe görürsünüz. Fazla anlatılabilecek bir şey yok dizide. Yani şu anlatırsam hepsini anlatmam gerekecek. O yüzden izlemenizi özellikle istiyorum. yirmi sekiz bölüm yani sadece baktığınız zaman eğer biraz bir vaktiniz varsa mutlaka izleyin diziyi. Çok seveceğinize eminim. Yani hem dediğim gibi bilim kurgusu var kendi içinde, hem bir bilinmezlikler var, uzun diyaloglar var yer yer. Oyunculuk seviyorsanız oyunculukları izlemek mutlaka seversiniz diziyi. Yani dediğim gibi dizi bayağı güzel bir dizi. Yani çok da fazla bir bölümü yok. Bence izleyin. Hani ne izleyeceğim bugünlerde diye düşünüyorsanız bence kaçırmayın. Lost'un yapımcısından dizi. Bu sizi korkutmasın. <laughs> Gerçekten bu işi güzel. Onu söyleyeyim. Daha sonra Watchmen'e de yapımcı olarak yapıyor. Damon Lindelof.
İyi dizi bence, kaçırmayın. E, videomu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu şekilde sizin de bana önerebileceğiniz güzel diziler varsa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. E, herhangi bir soru ve görüşünüz, isteğiniz, arzunuz varsa da yorumlarda bırakabilirsiniz. İyi günler dilerim.